Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta bir buçuk senenin ardından yeni hesabın içerisinde ultra kutu açılımı yapacağız. Ve ultra kutu açılımı yaparak oyundaki tüm kostümleri çıkartmaya çalışacağım. Biliyorsunuz ki ultra kutunun gelmesinin üstünden artık bir, bir sene, bir buçuk sene falan geçti arkadaşlar. Oyuna hem bir sürü karakter eklendi hem de bir sürü kostüm eklendi. Bakalım bu yeni gelen karakterlerle ve yeni gelen kostümlerle birlikte tüm kostümleri çıkartmak için ne kadar ultra kupa kutusu açmamız gerekiyor. Güzel bir açılım ve test videosu olacak. Fakat başlamadan arkadaşlar bu videolar birazcık zor oluyor biliyorsunuz. Hemen videonun başında serinin devamı için beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Son olarak da başlamadan önce marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz ve yaptığım çekilişlere katılabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. Bakalım başlangıçta yüz tane ultra kupa kutusu seçtim arkadaşlar. Yani yüz taneyi açtıktan sonra muhtemelen tabii ki tekrardan açmaya devam etmemiz gerekecek. Videonun sonuna doğru da toplamda kaç tane ultra kupa kutusundan tüm kostümleri çıkarttığımı da tabii ki söyleyeceğim. Hızlı bir şekilde açılımlara başladık. yirmi dokuz yazdı bu arada hocam. iki tane gelir herhalde. Aa yok gelmedi. Hocam yirmi dokuzdan Brawl Pass kostümü verdi. Anlıyorum. Bakalım bir de merak ettiğim bugün böyle bir elli falan yazdırmayı başaracağız mı? kırklarda yazıyor. kırklarda problem yok. Şöyle bir tane bir ellilerde bir şey görmek istiyorum ben. yirmi bir istemiyorum yani. yüz elmas falan hepsine de bakacağız bu arada. Onları da söyleyeyim, ne kadar kaynak geldiğini de bir yandan test ediyoruz arkadaşlar. Elmastır artık spreydir işte D P katlayıcı, hepsine videonun sonunda bakacağız. Hızlı bir şekilde açıyorum. yirmi üç yazdı. Pek hoş değil. Hocam daha yüksek tıkla. Oha, hükümdar Rico attı lan. Mücevher hükümdar Rico attı. Tamam peki abi, başka? Oğlum ne oluyor? yirmi üç yazdın alt tarafı. Gecenin hükümdarı Edgar. Oha, üç tane kostüm geldi yirmi üç yazıp. yirmi birde zaten hocam yirmi birde zaten bir tane kostüm veriyordun. yirmi üçten nasıl üç tane birden kostüm geldi anlamadım. Güzel bir kutuydu bu. Böyle kutular önemli abi. Böyle kutular istiyoruz hocam. Lütfen böyle kutular gelmeye devam etsin. Böyle bir tane veren gelmesin. Muhafız Rico falan tek başına sarmaz. Bastım hemen tekrardan kaç yazacak? Yine yirmi bir yazdı abi. Tek kostüm gelecek. Ne veriyorsun abi tek kostüm bana? Ver bakalım bir. Rico'dan devam ediyoruz. Altın Rico geldi bu sefer de. Bütün Rico'ları çıkaracağız galiba. Abi yanlış yaptığım bir şey var. Benim marketin sıfır olduğunu da size göstermem gerekiyordu. Artık yüz tane üst üste açılacak. Ona yapacak bir şey yok. yüz taneden sonra markete de bir bakarız abi. Patron Byron geldi bu sefer de. Bir tane daha gelsin bakalım. Artık bir otuz ya. Abi yok, yirmiye takılı kaldı bu ama ya. Böyle yirmi yirmi olmaz. Ben bir otuz görmek istiyorum. Maksimum yirmi dokuz gördük. Bak Byron'a takıldı şimdi. Full Byron atıyor. Hadi otuz yaz artık. Lütfen otuz istiyorum. Yine yirmi bir yazdı. Vay arkadaş ya. Olmadı arkadaşlar. Ne vereceğim bu sefer? Zebani Bow verdi bu sefer de. Tamam. Destansıları akmaya devam ediyor. otuz. otuz.
O otuz olmadı, yirmi iki yazdı. Bir gizemli falan filan bir şey verir misin ya, ne vereceksin? Yok, Rosa verdi yine tek destansı kostüm. Haydi otuz patlat kral, artık otuz istiyoruz. yirmi dört tamam, birazcık arttı en azından. yirmi dörtten iki kostüm mü vereceksin, bir tane mi? iki tane verdi. Oo, gizemli kostüm. on yüzlü Grom, anlıyorum hocam. Başka? Postal Brock geldi bir de. Tamam, okey. Hala yeterli değil. otuz istiyorum, otuz istiyorum, otuz istiyorum. Ama vermiyorsun. yüz elmas da verecek mi acaba? Onu da merak ediyorum. Şu ana kadar yüz elmas da vermiş değil. Tamam, bir tane destansı aldık. kırk yaz. Tamam, hadi otuza es geçelim. Yine yirmi dokuz yazdı ya. otuzun ucunda kaldık yine ya. Brawl Pass mi hocam? Firavun Otis. Evet, Brawl Pass bu arada tek kostüm. Şimdi bak, bu Brawl Pass kostümleri bitmeden arkadaşlar bir tane kutudan bir Brawl Pass, bir efsanevi, hatta iki efsanevi alsa elli falan öyle yazdırabiliriz. Bunlar biterse yazdıramayız. Yani o plan suya düşer. O yüzden şu sıralar gelmesi de bir önemli. Fazla kalan yazdırmak için. Çok bir önemi var mı diye sorarsanız çok da bir önemi yok. Ama güzel bir görüntü yani. O görüntüyü ben görmek istiyorum. Gelsin bir tane daha bakalım hemen serisinden. otuz iki tamam. Sonunda. Sonunda istediğim yere, istediğimiz yere yavaştan gelmeye başladık. Şimdi sıradaki hedefimiz kırk. Efsane bir kostüm çıkardık. Çizgi film Spike. Ve başka hocam Mercan Bell mi bu? Evet, Mercan Bell kostümü geldi. İşte bunun yanına bir de bir Brawl Pass gelseydi kırkı kesin yazdırırdık. elli içinde üç tane gelen versiyonu lazım işte bak. elliyi bir kere yakalarsak tatlı olur. kırkı yakalayalım ama bak otuz yeterli değil. kırkı kesin görmemiz lazım. elli gelirse güzel olur. yirmi üç yazdı, tamam. Devam ediyorum abi, ne vereceksin bana? iki kostüm. Hayalet Şövalye Frank. Hocam gizemli verir misin peki? Amber Delavaga yok. İki tane destansı kostüm attı. Bir tane daha geldi. Hızlıdan bakalım ve yirmi iki yazdı. yirmi iki çok hızlı geçerim artık. Bunlarda böyle yavaş takılmam ve Kraken Surge yine destansı bir kostüm. Bir kutu daha gelsin bakalım şöyle. Yine yirmi üç yazdı. Bir gizemli patlatma adam. Gizemlileri de bitirelim yavaştan ya. Bana iki tane destansı vermedi. Hiçbir manası yok. Hocam iki destansının hiçbir manası yok bu arada ya. Zaten hani gizemli efsanevileri çıkartırken destansılar illaki biter. Tek kutudan iki destansı gelmesi dediğim gibi bana hiçbir şey katmıyor. Katmayacak da. Otuz iki süpersin. Böyle işte. İşte bunu istiyoruz senden. Mecha Crow geldi. Efsanevi kostüm. Çok iyi abi. Başka ne veriyorsun? Çilingir Kit verdi bir de yanına. Tamam, bir destansı kostüm daha. Buradan patlattık. Durmak yok, çok kostümümüz var. Yola devam ediyoruz abi. Yine otuz iki. Üst üste otuz iki yazıyor hocam. Ne diyorsun sen ya? Ne vereceğim peki? Fil dişi Nita. Güzel bir efsanevi daha geldi yine. Çok iyisin. Edra'yı Primo çaktık yanına da. Zaten destansı garanti vermesi gereken ödüller arasında yanına efsanevi getirmiş olduk. İki tane otuzun üstüne bir otuz daha be. Hadi şımardık hadi. Yok tamam, şımardık harbiden, vermedi. Destansı verecek sadece ve Janet. Valkür Janet değil. Alev Kanat Janet pardon. kırk istiyoruz bir tane de hocam. Mem yani olmadı. Olmadı. yirmi geldi. Tamam, anlıyorum. Ne vereceksin? Koç Mike kostümü mü, P S G Mike mı derken P S G Mike gelmiş. Bir tane daha açtım hemen serisinden otuz üç. Maksimum otuz iki yazdırmıştık. otuz üç oldu bu sefer.
Edgar, hiper şarj. Kara melek Edgar çok iyi abi. Başka? Timsah dostu Buster. Tamam, bu da güzel abi. Timsah dostu Buster. Neden bu kadar çok şey aldık? Ha, Edgar'ın ana halini çıkarmışız çünkü. Ben de diyorum nereden bu kadar geldi. Ama Brawl Pass'te efsanevi denk getirmeyi başaramadık. kırk yazdıramıyorum şu anda ya. Maksimum otuz oldu. O pek hoşuma gitmiyor şu anda benim. Bana bir kırk lazım. Video bitmeden kırkı yazdırmamız gerekiyor. Astım yine, belki bu sefer gelir abi. Yok. Oh, en düşüğü geldi hatta. Yani yirmi bir yazdırdık. Gelebilecek en kötüsü geldi. Şeytan Willow çıktı buradan da. Hızlıdan devam ediyoruz yolumuza. Oo, hem yüz elmas geldi hem kırk üç yazdı. İşte bu. İşte bu hocam. Tamam, hedefimizi tamamladık abi. Brawl Pass kostümü, efsanevi her şey gelecek. Hiper şarj kostümü geldi ilk olarak. Parlak Mortis başka. Brawl Pass kostümü de geldi. Bir efsanevi daha patlattın gibi ya sen. Efsanevi. Kötü Kraliçe Pam dördüncü kostüm geliyor abi ve Kaçak Lola mı bu? Kaçak Lola. Tamam. Harika. İşte bu. kırk üç yazdı. Yani istediğim tam olarak buydu. O Kaçak Lola'da bir Brawl Pass kostümü olsaydı elli bile yazdıracaktı. Hatta belki altmışa gidecekti ama o kadar da cıvıtmaya gerek yok. Bence hedeflediğimiz her şeyi şu anda yaptık bu kutuyla. Bundan sonrası elli yani. elli de gelmez herhalde. Artık o kadar da şansımız yaver gitmeyebilir abi. Şöyle hızlıdan açalım abi buradan. El Dragon Rosado. Ay. Yeşili Rosado hatırlıyordum. Neyse tamam. Yapacak bir şey yok. Yeşil düşünüp pembeyi söyledim. Geldi bir tane daha. otuz iki yazıyor yine. Harika abi. İki tane kesin verir buradan. Kağıt Cordelius. İlk olarak efsanevi bir kostüm. Üstüne ne geliyor? Düz bir destansı. Evet, ve buradan da bel kostümü geldi. Yapıştırdım, bir tane daha geliyor hemen. yirmi bir yazdırdık buradan. Bir tane destansı gelecek. Çok hoş bir kutu değil. Muhteşem Sam geldi buradan da. Tamam. Bir kutu daha geliyor hızlı bir şekilde. yirmi bir yazdırdık. Tamam. Tek destansı demek oluyor bu. O yüzden çok hızlı açıyoruz ve Kabus Sandy. Sevdiğim destansı kostümlerden bir tanesi. Acaba yüz taneyi açınca da ne kadar destansı, ne kadar gizemli, efsanevi çıkacak? Ben onu da bayağı bir merak ediyorum. Yani yüz taneyi tamamlamamız ultra kutuda çok kolay değil. Ve bir abi tek kutuda yirmi kere, otuz kere, kırk kere tıklamamız yani. yüz tane açsam bile bitmiyor. Efsanevi star hediyesi olsa daha hızlı biter. Ultra kutuda bu pek mümkün değil. Oo, bir de bunun bütün renklerini çıkartacağız ya. O yüzden o yüz tanenin sonucuna ulaşmak da çok kolay değil abi. Neyse biz yine hızlı bir şekilde açmaya devam edelim. Bakalım şu anda ne gelecek. Elektrik çak kostümü geldi. Tamam. Bir tane daha gelsin bakalım hızlıdan. Yine yirmi bir yazdı. yirmilere çok takılmadık mı Supercell'ciğim? Böyle Hanedan Mike güzel bir kostüm tamam ama yani farklı şeyler de mi versen bize acaba, böyle otuz yazıp böyle Brawl Pass kostümü olur, gizemli olur, efsanevi olur, hiper şarj olur. Yine yirmi bir yazdım bak. Seninle yavaştan bozuşmaya baş-, başlarız bak. kırkın etkisi bende yavaş yavaş geçiyor çünkü. Hadi bastım bakalım bir tane daha. yirmi dokuz. Heh tamam işte bak bunlardan bahsediyordum. Brawl Pass kostümü gelecek muhtemelen ama tamam güzel. Kızıl artıyı da buradan çıkarmış olduk. Yanına kaç yazacak abi onun? yirmi beş yazdı. Bir dakika, bir gizemli patlar bence buradan. Buradan bir gizemli patlattık.
Ne bu? Akıncı Cordelius bu. Tamam. Bir gizemli patlatır mısın? Abi iki destansı. Dediğim gibi hiç istemiyorum ama ya. İki destansı hiç gerek yoktu. Neyse devam. Yani çıkartacağız zaten hepsini. Yola devam yani. Pes etmek yok. Şey yapmak yok. Çıkartacağız. Pis Poco geldi bu sefer de. Tek destansı. Bastım hemen hızlıdan bir tane daha. yirmi üç yazıyor. yirmi üçten bilmiyorum verir mi iki tane ama. Aa verdi. Aquamarine Sprout. Yanına ver, ne veriyorsun? Bir de beyaz sekiz bit miydi bu? Pardon. Rengi beyaz da ismi Piyano sekiz bit, tamam doğru. O da sayılır herhalde yani, bilemiyorum artık. Ve yine yirmi bir yazdı. Tamam hocam, seri bir şekilde açalım bunu da buradan ve Arıza Larry Lowry'yi de buradan yakaladık. Hızlıdan açmaya devam ediyorum abi. Yine yirmi bir yazıyor abi buradan. Yani yirmi bire alışmak istemiyorum. Rockabilly Mortis. Güzel, iyisin, güzelsin ama sana alışmak istemiyorum hocam. otuz yazsın, kırk yazsın. Hadi hocam. Aha tamam, güzel güzel güzel. otuz geldi şu anda. otuzdan ne çıkartacağız? Yine Brawl Pass kostüm. Bu sefer Valkyrie Janet. Aynen tamam, Valkyrie Janet'ı az önce Alev Kanat'la karıştırmıştık. Bu sefer harbiden geldi yani arkadaşlar ve yine yirmi bir yazdırdık. Nerede bizim ikili üçlü kostümler? Ne oldu onlara anlamadım ki ben. Loki Chester geldi. Onları da bir görmek istiyorum yani şu an. Oo kırk yazdı, gördüm. Tamam tamam tamam. Onları göreceğiz galiba. kırktan kırktan geldin hocam. Hükümdar Rico ana halidir diye düşünüyorum. Aynen kırk yazdı çünkü ve Maisie mi? Aa iki tane. Ulan var ya şuradan bir tane de efsanevi atsa yanına direkt elli yazmış olacaktı ha. İki tane çok fazla rozetli şey geldi. Ama şöyle bir durum var. İki tane geldi yani. Üçüncüyü atmadı yanına. Üçüncü geldiği gibi elli idi aslında. Neyse yine güzel, iyi yani. Problem yok abi. Çıkartmaya devam ediyoruz her şeyi. Bakalım bu sefer ne gelecek? Tek destansı. Hem Bokman'di kostümü çıktı buradan da. Hızlı bir şekilde yirmi üç yazdırdık. yirmi üçü çok hızlı şekilde yine aynı. Aa iki tane verdi. Açalım. Mavi hali geldi abi. Başka? Cupcake Daryl. İki tane destansı. Bir tane daha geliyor. otuz iki. otuzun üstüne yine çıktık abi. Tamam, ne vereceksin bana? Mechafix hocam. Çok iyi. Başka? Cobra Lola. Aynen, tamam tamam tamam, güzel. Bir tane de aşamalı kostüm aldık. Bir tane daha geliyor hızlısından. yirmi bir. E, yirmi bir artık yani bilmiyorum, çok takılmayalım. Bas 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 bas. Ne veriyorsun? Odin Cordelius veriyorsun. Az önce de Loki Chester almıştım. Onun yanına doğru geçiver. Açtım hemen bir tane daha. Yine yirmi bir. yirmi bir hoş değil. Hiç mem- memnuniyetsizim şu anda ve buradan da C C T V Poco geldi. Güzel bir şey yaz hadi hocam. yirmi üç. Çok sayılmaz bu herhalde. Güzel güzel örnek ver. Aa iki tane verdi de. Yani destansı vermezse seviniriz. Verdi. <laughs> Maalesef verdi şu anda. Abi yüz taneye ne kadar yaklaştık onu da merak etmeye başladım ben arkadaşlar. Yani şu anda bayağı bir açtık aslında ama bir yandan da hiç bitmiyor hissiyatı var yani gerçekten. Çünkü sürekli açıyorum yani şu anda. Ne geldi? Tengu Mike geldi. İki tane Mike üst üste. Bastım hemen bir tane daha. yirmi bir yazdı abi burada da. Tamam abi, ne vereceksin bana?
Şak Astronot Sprout geldi bu sefer de. Bastım bakalım. yirmi üç yazıyor yine. Bir gizemli artık lütfen ya. Bu gizemliyi ne zamandır vermiyor arkadaşlar. Gizemli bozuldu galiba. Anlamadım ki ben. Versene. Bu ne ya? Ha, böcek kar bu. Ha. Yok, yine gizemli olmadı. Bizim bu kutudan bütün gizemleri çıkarmamız mümkün mü onu da bilemedim yani. Çok zorlayacak gibi duruyor bizi. Aa, ulan iki tane gelir diye düşünüyordum. Şey verdi, Brawl Pass verdi. Gizemliden ziyade sanki efsanevi daha fazla çıkarttık gibi bir hissiyat var içimde. yüz taneyi açınca göreceğiz onu da artık ama bilmiyorum. Kitsune Lola. Lola'yı bitirdik artık herhalde. Hadi kırk özledik be. kırk yaz hocam be. Aha yirmi altı. yirmi altı gizemli verecek bence bu sefer. Bence gizemli var. Aha vallahi şövalye Jacky lan. Harbiden. yirmi dokuzda Brawl Pass veriyor da. Aa, üç tane verdi bu arada. Yir- Ne oluyor lan? O bu Brock'lar da ne bitmedi bu arada arkadaş. Üçüncü Brock falan oldu bu herhalde. Şey Ninja Star'a geldi bir de üstüne. Tamam, güzel bir kutuydu. Böyle kutuları daha fazla istiyorum derken tak yirmi bire geri düştük ve bu sefer Koç Mike P S G çıktı. Bastım hemen bir tane daha. elli bir yazdı. Hemen tıkladım ya. elli bir yazdı ama gördünüz siz orayı. Tamam. elliyi de yaptık. Daha benlik bir şey yok hocam. Benlik bir şey yok. Ben yapabileceğim her şeyi yaptım. Mecha Leon'la başlıyor. elli bir yazan kutu. Mecha Leon verdi ilk olarak. C C T V Poco veriyor üstüne. Okey. Üçüncü. Oğlum ikinci efsanevi Anka Crow geldi. Ne oluyor? İki efsanevi bir hiper şarj verdi şu an. Ve Brawl Pass kostümü. Ama bu önemliydi. elli yazması için. Çünkü çok fazla rozet veriyor. Bak şimdi şunlara bak. Bak Leon'unkiler geldi şu anda. Crow'lar geliyor. Ah be, Poco da şöyle şey gelseydi, ana hali gelseydi altmış bile yazardı bu arada da Poco'nun ana hali değil de renk seçeneği geldi. Şöyle bir kutu oluştu. İnanılmaz bu arada yani. Muhtemelen sığmadı. Şu aşağıda da bir tane var. elli de yazdı. kırk da yazdırdık. Ben rahatladım. Daha fazla, daha farklı bir şey istemiyorum. Benim için bunlar yeterliydi. Tamam, geri kalanı da bir şekilde yine toplarız yani. Ben tatmin oldum şu anda bu kutulardan. altmış yazdırırsak direkt zaten dünya rekoru olur diye tahmin ediyorum. altmışın üstü yazdıran olmamıştır. elli üstü kesin yazdırmıştır birçok kişi de. Yani altmış zor abi. İki tane destansı aldık buradan. Hemen bir tane daha geldi kutu. yirmi bir yazıyor abi. Tamam, yirmi birden tek destansımızı bir alalım. Doktor Edgar geldi. Bastım bakalım hemen ve otuz iki. otuz iki severiz abi. Bir gizemli patlatsana bize. Oo, efsanevi de olur. O da olur hocam. Bir de Brawl Pass mi? Ay muhafızı Chester. Aynen, tamam tamam tamam. Brawl Pass'e odaklandı da kafam. Rozet'i biz Charlie'den dolayı fazla aldık. Kaç yazacak? yirmi dört. Ver gizemli. Verdin gizemliyi verdin. yirmi dörtte gizemliyi verdin. Ver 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 ver. Vermedi. İki destansı. Ayıp ya. Vallahi ayıp hocam, iki destansı. Kutumuz geldi. yirmi bir yazdı abi. Birazcık yirmi birlere takılmaya başladık abi ama neyse tamam, hala destansılar bitmedi. Bir şeyler çıkıyor. Boş geçmesinden iyidir yani her türlü. Yine yirmi bir abi, tamam anlıyorum. Ne vereceğim bu sefer? Kral ne kaldı? Hala Brock çıkarıyor. Dördüncü oldu bu en az da beşinci de olabilir, emin değilim. Oo, yirmi ikiden hocam hiper şarj kostüm verdi ya. Allah Allah.
Hiperşarj kostüm üstüne destansı. Okey. yirmi bir yirmi ikiden bazen de bir şey beklemiyoruz yani. Bundan garanti gelmez ama bak bu. Oo, yüz elmas verdi lan bu da bu arada, boş geçmedi de. Tamam yani bir tane Rosa geldi. Bir tane daha açalım bakalım serisinden yirmi üç yaz bak. Az önce bundan güzel verdin iki tane, şimdi de ver. Bu ne? Abi Carl verdi, yapma be. Destansı mı? Gizemli olabilir mi bu? Yok. Yıldız Poco yok. İki destansı geldi. otuz iki yazdı. Tamam güzel. otuz ikiden bir gizemli veya efsanevi patlattık. Hiper şarj. Ulan iki tane seçenek söyledim. Üçüncüsü geldi. Nasıl becerdik bu işi bilmiyorum ama neyse tamam. Efsanevi artı destansı. Hızlıdan açtım yeni kutumuzu. yirmi bir yazıyor. Cırt. Cırt hocam. Kara Melek Colt. Işık Meleği Colt gelmişti. Hadi devam açmaya bakalım. Güzel bir şey. yirmi dört ve yüz elmas verdi başında. Bir dakika. Güzel bir kutu bu. Gizemli bu. Hırsız Edgar. Aynen aynen aynen. Bir gizemli daha. Hangi Rosa lan bu? He, şekerleme Rosa'ymış. elli sekiz yazıyor. Oha, yaklaştık hocam. otuz dört. Oha yüz elmas. Ulan bu fazla yazdığı zaman niye sürekli fazla elmas da veriyor? Ben anlamadım. Müfettiş Colette başka? Başka? Efsanevi adamsın. Başka hocam? Başka başka başka? Rosa bir de geldi. Amigo Rosa galiba değil. Mantis Rosa. Salladım birazcık. Yani artık yüz tanenin de bitmesi lazım yavaştan arkadaşlar. Ben niye hala bitmediğini anlamadım. Gerçekten kayda bakıyorum şu an yarım saat olmuş. Yani yarım saate ben yüz taneyi açamadım mı ya? Bunu açmak o kadar uzun sürüyor muydu? Ben unutmuşum bu kutuyu. Hani kırk elli yazan dışında da yavaş açtım kutu da olmadı. Hepsini de jet hızıyla açıyorum. Yani yavaş bile açmıyorum ama neyse bakalım. İki kostüm geliyor bu arada. İmparatoriçe Bonnie. Başka hocam? Başka? Aşk Meleği Piper iki destansını aldık. Yapıştırdım bakalım. otuz dört yazıyor hocam. İkili geliyor. İkiliyi yakaladık yine. Ne geliyor? Bitti artık be çocuk birader. Bit artık be. Sen de ne brokmuş ya. Aa efsanevi lan. Oyda ve üçüncü de geliyor bu arada. Kelebek Piper. Güzel bir kutuydu. Sevdim. otuz dört için çok iyi. Hadi bakalım yirmi iki yazdı bu sefer de. yirmi ikiden bir destansı gelir ya. Fazlası gelmez evet. Yani Oni Otis çıktı. Bir tane daha açtım bakalım hızlıdan. otuz üç. otuz üç güzeldir. otuz üç güzeldir. Gizemli efsanevi patlat bize. Efsanevi geldi ilk olarak. Dynamike. Okey. Başka? Bir tane de tamam. Destansı Sultan Karl aldık. Bir tane efsanevi patlattık. Serisinden devam ediyoruz abi. Bu video kaç dakika olacak ben onu da bilmiyorum. Yani bizim bir önceki videomuz kaç dakikaydı? Yani kaç tane kutu açmıştık? Bu bitmiyor şu anda çünkü arkadaşlar. Destansı sayısı baya bir artmış. Destansı sayısı çok arttığı için de yani destanslar hala bitmiş değil. Sürekli geliyorlar yani. Harpy Melody. otuz üç yazdı bakalım. otuz üçü hızlı bir şekilde açalım abi. Oo, hiperşarj kostümü. Güzel abi. Şeytan Mortis. Yanına ne veriyorsun? İki tane hiperşarj kostümü. Tamam. Başka yanına ne veriyorsun? Bir de lanetli korsan Bibi.
Kutunun güzelliğe bak ya. Harika kostümler attı. Evet, yüz tanenin açılımını sonunda tamamladım arkadaşlar. yüz kırk iki bin mücevher, bin yirmi bir elmas geldi. Ender süper ender kostüm zaten yok. Şöyle destansı yüz on beşe gelmiş. Gizemli. Oo çok kötü lan. üç tane gizemli çıkarmışız alt tarafı. Bu niye bu kadar geride kaldı bilmiyorum. Efsanevi bence daha çok çıktı abi. Abi on dört tane efsanevi var. Gözünü seveyim. Gizemli nasıl bu kadar az çıktı? Hiper şarj da daha fazla ki, evet. dokuz tane de hiper şarj var. Neyse henüz yolu bitirmedik arkadaşlar. Daha bir yüz tane daha açacağım. Destanslar bile bitmedi zaten. Yine otuz ikiyi yakaladık bakalım. Yine ikili bir şeyler bekliyoruz hocam ve ooo efsanevi geldi. Gizemli çıkartmamaya devam. Bunun bu arada oran olarak net daha az olduğunu bence şu anda görmüş olduk. Hani kutu gizemli vermektense daha çok efsanevi ve hiper şarj kostümü vermeye odaklı. Yani yüz taneden bence bunu net gördük. Bak hala hiper şarj geliyor. Baksana abi. D J Poco ana hali de geldi. Yanına da bir destansı atıyor tabii ki. otuz iki yazdı abi. Bakalım serisinden otuz ikiden ne çıkartacağız? Evet, efsanevi Buz Kraliçesi Amber geldi. Yanına bir destansı attın. mister Ejder meyvesi. Tamam. Yine otuz küsür yazdırdık arkadaşlar. Bakalım güzel şeyler bekliyorum. Efsanevi Mecha Colt geldi. Tamam abi, çok güzel. Yanına ne veriyorsun? Robo Spike verdi bir tane de. Yine geldi otuzumuz. Bakalım hızlı bir şekilde bir efsanevi daha alalım. Evet, Mecha Bo geldi hocam. otuz küsürden hep bir Mecha Bo işte efsanevi geliyor. yirmi dört yirmi beş yazarsa gizemliyi buluyoruz bu arada. Onu da fark ettim. Serisinden yolumuza devam ediyoruz. yirmi üç yaz bak. Mesela bundan gizemli verebilir. Belki de. Belki de yok. İki destansı vermeyi tercih etti. Anlıyorum abi. Diğeri ne? Mısırcı Rico. Haydi arkadaşlar bakın bir. Evet on dokuz yazdı. Şimdi şöyle bir problem mi diyeyim? Problem değil aslında bu. Destansı kostümler bitti. Hani vermiyor şu anda kutudan. on dokuz yazıyorsa destansı bitti demek oluyor. Yani bu saatten sonra on dokuz dışı bir şey yazarsa kostüm gelecek demek oluyor. Şu an yine on dokuz yazdı. Vermeyecek yani. Destansı kostümleri şu anda bitirdik. Geriye gizemli, efsanevi ve kaldıysa hiper şarj kaldı. Bakalım onları da çıkartmaya çalışacağız. Lan ne oluyor? Bitti dedik. otuz yazdı arkadaş. iki kostüm mü vereceksin? Ne yapacaksın? iki kostüm mü geliyor? otuz çok değil mi? Ya yok değilmiş, tamam. Horbibi verdi abi, evet. Yani kostüm çıktı. otuz yazınca, on dokuzu geçince her türlü kostüm artık. yirmi iki yazdı. Bir şeyler geliyor arkadaşlar yine. Bakalım efsane mi, gizemli mi, hiper şarj mı? Evet, gizemli geldi. Zeus Brock. Severiz hocam. Güzel bir kostüm kendisi. Yine yirmi iki yazdı. Az önce yirmi ikide Zeus Brock verdi. Yine gizemli olabilir sanki. Evet. Yine gizemli kostüm geldi abi. Minotaur Bull aldık bu sefer de. Gizemli gelmiyor dedik. Gizemler coşturmaya başladı. Ya da efsane ve hiper şarjlar bittiği için sadece gizemli geliyor abi. Karnaval Mandy geldi bu sefer de. yirmi yazdı. Yani bilmiyorum, yirmiden Hiper şarj kostümü verecek. yirmi ne abi? Yani kozmetiği olmayan bir şey. Abi hiper şarj kostümü. Tamam, okey. Elmas hükümdarı Rico da geldi. Bir gizemli daha geliyor. Ama ne geliyor hocam? Güzel bir kostüm istiyoruz. Ares Nani patlat bana. Yok. Megalodon geldi. Tamam abi, gizemleri toplamaya devam ediyoruz. iki yüz kutuyu da açmayı tamamladık. Elmasımızı ve mücevherimizi görüyorsunuz. Yine destansları bitirmiştik ama tabii ki muhtemelen evet, yani on beş tanesi şu an açık değil. Bunun sebebi çok yüksek olasılıkla sadece elmaslı satılanlar şunlar var ya, bunlar kutudan çıkmıyor. Geri kalan tüm destansları çıkardık. Gizemliye geldiğim zaman o yirmi dokuzda sekiz burası arkadaşlar. Efsanevi de otuz dörtte on dokuzdayız. Şimdi burada renk seçenekleri çıkıyor muydu hatırlamıyorum. Eğer renk seçenekleri çıkmıyorsa burası bitmiş de olabilir diyeceğim de yok yok. Ee, gelmeyen var. Şurada şeyi gördüm ben. Şu gelmedi abi. Bu hala gelebilir. Bu renk seçeneği değil. Hiper şarja geldiğimiz zaman da on iki tane kostümümüz var. iki yüz taneden bunlar çıktı. Şimdi üç yüze doğru gideceğiz. Bir gizemli daha geliyor arkadaşlar. Yine yirmi iki yazdı. Oo, yüz elmas da verdi lan bu arada. Şövalye Lili geldi sanırım. Aynen. Şöyle şu elması da bir görmek istiyorum. Evet, yüz elmasımız da var. Gizemlimiz geliyor arkadaşlar. Bakalım ee, küflü Mike. Okey abi. Yine yirmi iki yazdırmayı başardım. Yine yüz elmas var. Her yirmi iki yazdığında yüz elmas veriyor. Ben anlamadım ki bu işi. Güzel bir şey tabii ki de bu. Evet, yumurta pem geldi bu sefer de. Hızlısından bir tane daha gizemli geliyor. Bakalım bu sefer ne yakaladık? Kaka Spike geldi. Evet, yumurta pemin üstüne yine bir Nisan kostümü. Yine yirmi iki yazdı. Yine gizemli geliyor. Hızlı bir şekilde açıyorum arkadaşlar. Bakalım bu sefer Poseidon R T kostümü geldi. yirmi beş yazdı, farklı bir şey geliyor. Efsanevi olabilir belki artık. Yani yirmi beşte aa iki kostüm geliyor. İki gizemli mi gelecek? Kabalu. Şarkı Usta Senk. Evet, ilk defa da iki gizemli çıkardık bak tek kutudan. Bu hiç yaşanmamıştı. Yine yirmi ikiyi yakaladık arkadaşlar. Benim tahminimce bu arada efsanevi ve gizemli, aman efsanevi ve hiperşarj da sanki daha atmayacak arkadaşlar. Sadece hiperşarj veriyor şu an yani. Bayağıdır devam ediyor. Sadece hiperşarj. Yanlış dedim. Sadece gizemli geliyor. üç yüz tanenin de açılımını tamamladık arkadaşlar. Gizemli sayımız şu anda on yediye kadar geldi. Onun dışında efsanevi ve hiperşarj sanırım çıkmadı yani. Burası on iki abi. Efsanevi de on dokuzda kaldı. Yani çıksa gelirdi şu ana kadar. Çünkü yüz elli tanenin içerisinden hiç çıkmadı. Sanırım sadece şu anda gizemliler için uğraşıyoruz. dört yüze doğru giderken ilk yirmi ikimizi yine yazdırdık. Hala efsanevi veya hiperşarj gelmiyor zaten. Gizemler gelmeye devam ediyor ve lanetli Poco kostümünü aldık dört yüze doğru giderken ilk olarak. İkinci yirmi ikimizi yakaladık dört yüze giderken ama çok aralıklı geliyor bu arada. Onu da bir söylemem lazım. Bakalım ne gelecek bu sefer. Evet, Fang Guardian kostümünü yakaladık şimdi de. Şimdi yine yirmi beş yazdı. Ya efsanevi geliyor ya yine iki tane gizemli çıkartıyoruz. İki tane gizemli gelsin ya. Ben efsanevileri bitmiş gibi saymak istiyorum. Evet, iki tane gizemli gelecek. Şövalye Bel geldi ilkinden. Ne geliyor abi başka? Pop Penny'yi çıkardık bir de buradan. Gayet güzel. Hızlıdan bir tane daha yirmi iki geldi. Bakalım bu sefer neyi çıkartacağız? Ares Nani nerede ya? Ares Nani istiyorum ben artık. Yok abi, Yumurta Rico geldi bu sefer de. Yine geldi yirmi ikimiz. Bir gizemli daha patlatıyor. Ares Nani artık istiyoruz ama hocam hadi. Hadi ver bize.
Yok, Skadicesi geldi bu sefer de. Ares Nani'yi bir türlü yakalayamadım. Çok hızlı bir yirmi iki daha geldi. Ares Nani'den başka aklıma bir şey yok. Ares Nani istiyorum o yüzden. Yine istiyorum. Vanana Frank geldi. Harika. Müthiş. dört yüz tane ultra kutunun açılımını tamamladık. Artık destansında herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Hiper şarj da değişmiyor. Aynı şekilde efsanevi de değişmiyor. Sadece gizemli kostümler çıkıyor ve burayı da otuz ikide yirmi dört yaptık şu anda. Yani sadece burası için açmaya devam ediyorum ki şöyle bir durum da var. Açtığım kutulardan dört bin altı yüz seksen dört elmas çıktı. Aslında bu çıkan elmasları da dahil ettiğimiz zaman bu kostümlerin hepsini almış oluyorum ama ben beş yüze kadar yine açmaya bir devam edeceğim. Evet, yine yirmi ikiyi yakaladık. beş yüze doğru giderken arkadaşlar bakalım Ares Nani istiyorum artık, hadi. O işte bu be. Sonunda hocam, bravo. Geldi Ares Nani. Bir tane daha geliyor hızlı bir şekilde. Ay muhafızı Crow. Yok, tutmadı. Six sunucusu Byron geldi bu sefer de. Okey. beş yüze ulaşmadan bitireceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Yine yirmi iki yazdı. Yine bir şey geliyor. Ne vereceksin abi? Athena Piper çıktı da bu sefer. Yani dört beş kostüm falan kaldı artık sanki. Bir tane daha geliyor hızlı bir şekilde arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Kerberos Tick kostümü geldi. beş yüz tane ultra kupa kutusu açmayı da tamamladık arkadaşlar. bir milyon mücevher ve beş bin sekiz yüz altmış beş elmasımız oldu artık. Yani son elli altmış kutudan zaten hiçbir şey gelmedi. Muhtemelen yani test hesabında bazı şeyleri kutuların içerisinden çıkartmıyorlar. Bazen oyunda da gelmiyor zaten bunlar. Onunla alakalı diye düşünüyorum arkadaşlar. dört tane gizemli kostüm kaldı. Efsanevi on dokuzda takılı kaldı. Hiper şarjımız da on iki oldu. Yani burada geri kalanları ben satın almayacağım. Zaten yeteri kadar elmas var, görüyorsunuz yani her türlü yeter. Tüm gizemli, tüm efsane ve tüm destansları aslında almış olduk. Yani anlayacağınız bir buçuk sene önceki ultra kutunun gelmesinin üstünden hiçbir şey değişmemiş. Yine arkadaşlar aynı şekilde beş yüz taneden her şeyi çıkartmış olduk. Ve böylelikle bu videonun da burada sonuna gelmiş oldum. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.